İyi günler çocuklarım ve velilerim. Birinci sınıflar matematik dersindeyiz. Az mı çok mu diye başlıyoruz ve ünitemizi bitiriyoruz. Ünite değerlendirmeyi de yapacağız. Hemen burada hangi kalemlerin, kırmızı kalemlerin sayısı ondur diyor. Evet, kırmızı kalemlerin sayısını saydığımız zaman on tane olduğunu görüyoruz. Sonra mavi kalemlerin sayısı kırmızı kalemlerin sayısından azdır. Gördüğünüz gibi zaten bir, iki, üç, dört, beş tane var, yarısı kadar. Ee, sarı kalemlerin sayısı kırmızı kalemlerin sayısından çoktur. Sarı kalemlere baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki tane olarak çok olduğunu görmüş oluyoruz. Sıra sizde diyor. Aşağıdaki diyor portakalları, elmaları ve armutları karşılaştırınız diyor. Burada dört tane elma var. Bunun az olduğunu. Sonra burada portakalların on tane daha çok olduğunu ama en çok da armutların olduğunu ne yapıyoruz? Gösteriyoruz çocuğumuza ve anlatıyoruz. Bunun en fazla bunun, en az bunun, bunun da ikisinin arası kadar olduğunu belirtiyoruz. Saksıya bilyelerden az sayıda çiçek çiziniz diyor. Bilyeler burada var zaten. Bilyelerden daha az olan iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on tane var. ondan az olan üç tane çiçek çizdim. üç tane olduğunu gösterdim. Burada da ise tabağa ise bilyelerden daha çok şeker çiziniz diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane de çizerek daha fazlasını çizmiş oldum. Şimdi devam ediyoruz bu konuya. Onluk ve birlikler var sırada. Onluk ve birliklerini anlatacağız. Ee, şimdi bu çok önemli çocukların sayıyı kavraması açısından. Aşağıdaki kalemlerin sayısı onluk ve birliklerini ayıralım diyor. Burada kalemlerin hepsinin on tanesinin bir arada olduğunu gösterip göstermemiz gerekiyor. dört tane birliğin ise ayrı olduğunu. Bakın bunlar bir bir olduğu için birlik kısmına, bunun hepsi bir arada olduğu için bu on tanesini bir tane diyoruz. Onun için de onluk yazıyor burada şeklinde anlatıyoruz. Bu zamanla zaten oturacak. Hemen de oturması kolay değil. Kurabiyelerin sayısı onluk ve birliklerini ayıralım diyor. Kurabiyeleri saydığımız zaman on üç tane var. Bu on üç taneden on tanesini ayırırsak mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tanesini böyle boyadım. Ne yaptım? Bu on tanesi bir tane onluk yapmış oldu. Onluktan on taneden bir tane var demek istiyor. üç tane de kendi başına bir, bir, bir var şeklindedir. on üç sayısı bir onluk ve üç birlikten oluşur diye de belirtiyoruz. Gösteriyoruz burada. Sıra sizde diyor. Buraya baktığımız zaman on dokuz tane var. Burada on tane var. Bakın üst üste dizilmiş. Hepsi bir arada. Bir tane onluğumuz var. dokuz tane de böyle ayrı ayrı birlikler var. on dokuz oluşur. on dokuz sayısı bir onluk ve dokuz birlikten oluşur diyoruz.
Yumurtaların sayısını onluk ve birliklerine ayırınız diyoruz. Yumurtayı saydığım zaman <coughs> yirmi tane yumurtanın olduğunu görüyorum. iki, dört, altı, sekiz, on. yirmi tane tam burada yumurta var. O da ne demek? bir onluk, iki onluk. Bakın iki tane onluktan oluşuyor. iki onluk. Birlik var mı? Tek başına olan yumurta yok. Onun için de sıfır yazıyoruz. yirmi sayısını oluşturuyor. yirmi sayısı iki tane onluk ve sıfır birlikten oluşur diyoruz. Şekil içerisindeki boşlukları örneklerin yararlanarak tamamlayınız diyor. Bakın burada kalemler var. Kalemler kutunun içerisinde on adet var. Bir tane onluk var. Yani bir tane on var burada. Ama birlik dışarıda tek olan var mı? Yok. O zaman onun yerine sıfır yazıyorum. on diyorum. Burada ise yine bir tane onluk var kutuda. Ama dışarıda sekiz tane birlik kalem var. Onun için de sekizi dışarıya yazdım. on sekiz sayısını buluyorum diyorum. Sudoku oyunu var. Hemen kısaca anlatıp geçeceğim. Fazla üzerinde durmayacağım. Bakın aynı sayıda aynı rakamlardan daha fazlasını oluşturmayacağız. Onun için bu şekilde yapıyoruz. Burada üç varsa bir ve iki yazıyorum. Ama buraya iki yazmamın sebebi burada birinin bir olmasıdır. Yoksa buraya da bir de yazabilirdim. ikiyi buraya yazabilirdim ama öyle yazmıyorum. Çünkü neden? Her sırada her aynı rakamdan bir daha olmayacak. Buraya bir yazdığı için buraya ikiyi, buraya üçü yazdım. E buraya üç yazdıysam iki yazdım, bir yazdım. Neden buraya bir yazdık? Çünkü burada üç var, burada bir var. Eksik olan sayı iki. Bunları bu şekilde tamamlayarak yapabilirsiniz. Eğlenceli bir oyun olur size diyorum. Şimdi eşleştirmelere geldik. Burada çocuklar oturmuşlar masada. dört tane çocuğumuz var. dört tane çocuk. Önlerinde pasta tabakları var. Birer tane pasta tabağı var. Ama limonata sayılarına baktığımız zaman e, limonata sayılarının bir tane fazla olduğunu görüyoruz. beş tane limonata var. Onun için bu fazla mesela. Fazla olduğunu görüyoruz. Masadaki çocuklar eşit. Tabakları, pasta tabakları eşit. Ama limonatalar bir tane fazla diyoruz. Başka hangi nesneler vardır diye de soruyoruz. Zaten diğerlerini de sayabilirsiniz. Çocuklar ile şapkaları eşleştiriniz. Çocuk sayısı şapka sayısından daha azdır. Evet, çocuk sayısı daha az. Gördüğünüz dört tane şapka ise beş tane olduğunu görüyoruz. Eşleştiriyorum böyle. Bir, bir tane ne oldu? Şapka fazla oldu, ortaya çıktı. Onun için şapka sayısı çocuk sayısından daha fazla. Burada bisikletteki çocukları eşleştirdim. Bu buna, bu buna binecek, bu buna binecek. Bakın buradaki arkadaşınızın bisikleti yok. O fazla olmuş oldu. Bu daha fazla. E, bisiklet ise daha az diyebiliriz. Çocuklar daha fazla diyebiliriz. Şimdi arılara geldik. Arıların sayısını saydığım zaman on bir çıktı. E, çiçekler de on üç. Hangisi daha çok? Tabii ki çiçekler daha çok diyoruz.
Gözlükleriyle dalgıçları eşleştirerek karşılaştırınız diyoruz. Dalgıçları saydığım zaman beş tane dalgıç var. bir, iki, üç, dört, beş tane de gözlük var. Yani eşitler, ikisi de birbirinin aynısı. Burada zaten kalemle de ne yapmışım? Hepsine götürmüşüm. Burada çocuklar satranç oynuyorlar. Satrançta kalan taşlarını soruyor. Yani bu giden taşlarını değil, masada duran taşlarının sayısını soruyor. Hangisininki daha çok diyor. Burada siyah taşlardan altı tane var. Sarı taşlardan ise yedi tane var. Onun için ne oldu? Siyah daha fazla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O dokuz taneymiş. Bunu dokuz tane yapıyorum. Gördüğünüz gibi gene kızın ne yaptı? Taşları daha fazla masanın üzerindeki diyoruz. Şimdi sıra, sayıları sıralayalım diyor. Eğer biz bir yere girerken sıraya giriyoruz. Burada da çocuklar sıraya girmişler. Bak birinci, ikinci, üçüncü. Bunun birin yanına, rakamın yanına nokta koyduğumuz zaman inci, uncu diyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşinci, on altıncı, on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu, yirminci <coughs> şeklinde diyoruz. Şimdi birinci sıradaki çocuğun elinde balon vardır. Bakalım gerçekten öyle mi? Birinci sıradaki çocuğun eline baktığımız zaman gördüğünüz gibi balon var. Demek ki doğruymuş. Sekizinci sıradaki çocuk da gözlük takmaktadır. Bakıyoruz sekizinci sıradaki bakın çocuk ne yapıyor? Gözlük takıyor. Sonra şapka takan çocuklar kaçıncı sıradadır diyor. Şapka takan çocuk mesela burada on altıncı sıradaki çocuk şapka takmış. ikinci sıradaki çocuk şapka takmış. Sonra dokuzuncu sıradaki şapka takmış. Bunları da ne yapıyorsunuz? Üzerinden buluyorsunuz. Burada da eşleştirdim. altıncı, birinci, dördüncü, yedinci, üçüncü, ikinci şeklinde okunuşları sayıların verilmiş. Siz de bunları yapabilirsiniz diyorum. Şimdi geldik altmışıncı aşağıdaki hayvanları diyor sıralayalım diyor. Birinci olandan ikinci olana, üçüncü olana doğru. Birinci olan burada jaguar, gördüğünüz gibi çizgiyi de geçmiş. Birinci olmuş, yanına bir ile noktasını yazdık. İkinci zürafa, üçüncü burada deve kuşu var, dördüncü fil var, beşinci ise kaplumbağa olduğunu görüyoruz. Futbolda iki bin iki yılında Dünya Kupası sıralaması aşağıda verilmiştir diyor. Evet, gördüğünüz gibi ülkelere sıralaması verilmiş. Türkiye kaçıncı olmuştur? Üçüncü olmuştur gördüğünüz gibi. Üçüncü sırada. Birinci olan takım Brezilya'dır. Yazdım buraya. Güney Kore ise dördüncü olmuştur. Dördüncü sırada yer almaktadır. Şekilleri yönergelere göre boyayınız diyor.
Şimdi burada bir tane e, daireyi eksik vermiş. Onun için ben onu tamamladım. Ona göre söylüyorum. Soldan ikinci şekil turuncu rengi. Soldan ikinci şekil bu turuncu. Yani tam rengimiz yok ama biz bunu bu şekilde turuncu diyoruz. Şöyle gösteriyorum size. Sağdan dördüncü şekil maviye. Sağdan bir, iki, üç, dört maviye yapıldı. Sağdan üçüncü şekil yeşile. Sağdan bir, iki, üçüncü yeşile boyandı. Sağdan birinci şekil mora. Mor rengimiz olduğu için mor diye yazdık. Soldan beşinci şekil sarı renge. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da sarı renge boyanacak dedik. Orada bir tane eksik vermişler çemberi. Onun için onu da biz ekledik. Bazen böyle hatalar oluyor. Ünite değerlendirmesine geldik. Öncelikle burada rakamların yazılış yönlerini bilmeleri gerekiyor. Çocukların burada rakamlarını ne yaptık? Güzelce yazmış olduk. Siz de o şekilde yazdırabilirsiniz. Durdurup videoyu yazdırabilirsiniz. Yukarıdaki resme göre hayvan sayılarını işaretleyiniz diyor. Hemen bakıyorum. İnek kendisi işaretlemiş. Bir tane inek var. Onun için bire tik atmış. Tavşan sekiz tane var. Bakın burada saydık. sekiz tane tavşan var. Onun için sekizi boyadım. Ördek altı tane var. Bakın içerisinde altıyı boyadım. Horoz ise hiç yok. Onun için sıfırı boyadım. Ee, burada sincaplardan ise de dört tane var. Gördüğünüz gibi onları da ne yaptım? Böylelikle boyamış oldum. Şimdi geldik üçüncü soruya. Önceki ve sonraki sayıları yazınız diyor. on yediden önce on altı var, sonra on sekiz var. on ikiden önce on bir ve on üç var sonra da da on sekiz, on dokuz, yirmi. on sekizden sonra da on dokuz var. Bunu bu şekilde yaptım. Aşağıda verilen kutular üzerindeki sayılar örnekte gibi birer birer burada geriye sayılmış. Kırmızı kalemle yapılabiliyor. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Mesela buradan dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır şeklinde bakın yapabiliyorum. Bu şekilde. Burada da ikişer ikişer geri saydım. on sekiz, on altı, on dört, on iki, on, sekiz, altı, dört, iki, sıfır şeklinde yaptım. Siz de o şekilde. Maksat geriye doğru ikişer ikişer sayabilmek. Top sayılarıyla futbolcu sayılarını eşleştiriniz. Eşleştirdiğim zaman dört tane top var. Gördüğünüz gibi ama futbolcu bir, iki, üç, dört, beş tane var. Bir tane futbolcumuz ne oldu? Artmış oldu. Top sayısıyla futbolcu sayısı eşit değil. Onun için bunu da bilelim dedik. Evet, geldik buraya. Tavşan sayılarıyla havuç sayılarını eşleştiriniz diyor. Tavşan sayılarıyla havuç sayısını eşleştirirsek burada altı tane tavşan var. Burada da altı tane havuç var. Eşit sayıda. Aşağıya baktığımız zaman da fanusun içindeki balıkların sayısıyla örümceklerin sayısı azdır. Sayısından azdır diyor.
Az olan hangisi ise onu boyayınız diyor. Bunlar on tane. Bakın burada balık zaten az olduğu gözüküyor. Onun için bunları boyadım. Bunlar da fazla olduğu için zaten bunları da boyamamış oldum. Az olanı boyayınız dediği için onu boyadım. Aşağıdaki kalem sayısı onluk ve birliklerine ayırınız. Kutunun içinde onluklar oluşturulmuş. Hep bardağın içerisinde. Dışarıda olan sayılar da birlikler kısmı. Bir onluk dört birlikten oluşuyor. Bir onluk sekiz birlikten oluşuyor. Bir onluk iki birlikten oluşuyor diyorum. Evet, geldik. Son sayfamız var. Orayı da yapalım. Aşağıdaki nesne sayıları onluk ve birliklerine ayırınız diyor. Çiçekleri saydığım zaman on iki tane var. Bir onluk ve iki birlikten oluşur. on iki sayısı. Sonra balıkları saydığım zaman on bir tane. Bir onluk ve bir birlikten oluşur. on bir. E, kutuları saydığım zaman da iki onluk ve sıfır birlikten oluşuyor. yirmi sayısı. Soruları aşağıdaki resme göre cevaplayınız diyor. Köpeğin solundaki hayvan hangisidir? Bakın köpek burası. Köpeğin solundaki hayvan koçtur. Kedinin sağındaki hayvan tavşandır. Burada da yazdım zaten. Kuş ise ortadadır diye yazdık. Aşağıdaki top, topları sıra sayısını kullanarak büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. En büyük olan top bir numara, ikinci numara, üçüncü numara ve dördüncü numara olarak işaretledik. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.